Bakın şimdi kalktım koşu bandından. Ama koşu bandına sabahtan beri sağa sola dokunuyorum. Buraya geldim. Tamam mı? Kardeşimizi aldım. iki, üç. Bu ipleri hiç sevmiyorum. Zarar zarar sokacağım. Aha. Sokamadım. İpneler sizi. Bunları aldım. Buraya koydum. Şunu aldım abi. Tak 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 tak. Laptoplu gezginle temizlik dersi volüm bir amına koyayım. Haydi. Hangisi benimdi? Haydi. <laughs> Lan koşu bandını unuttum amına koyayım. <laughs> Oğlum hangisi bizimdi lan? Bu çocuğun yanında değildim. Bu kızın yanında da değildim. Ya şu ya şu benim. Dur bakayım. Ha bu benim. Bu bu. Hala şeyler var. Arabanın anahtarı burada amına koyayım. Lexus. Allah'ım yarabbim ya. Ulan Berkay sana buradan iyi kesti. Arkadaşlar böyle temizliyorum işte. B on iki lazım ya. Ben hiç balık yemiyorum yemin ediyorum. B on iki lazım. Vallahi bak. Balık da yemiyorum. Multivitamin alıyorum aslında ama demek ki karşılamıyor abi. Ben anlamadım. Aleykümselam. Arkadaşlar tekrar yayına bekleriz. Yapacağız yapacağız. Daha buralardayız ya. Ücretsiz suyu da göstereyim de oradan da kapatalım ufak ufak yayını. Ay. Eyvallah Abdullah'cığım. Senin de. Eskişehir'de öğrenci olsaydım, öğrenci işçi, bu sistemin getirilmesini tavsiye edecektim. Firmaya ulaşıp da yapmadılar ama yani. Neyse. Allah'a emanet gençler.